iki yüz bir T V'den herkese merhaba arkadaşlar. Gladiator School'un yepyeni bir bölümüyle tekrar karşınızdayım. Evet, en son biliyorsunuz ki bir görev almıştık ve önümüzde iki gün vardı. Asena sen oyalanma, çalış şurada. Kemik Kıran sen de, e, staminanı geliştirmeye devam et. Yaklaşık iki stamina sonra seni, e, can, can geliştirmeye vereceğim. Senin de sen bir on beş ol. Damage'ini sen bir on beş yap. Tamam mı? Ondan sonra bakalım. Şimdi bir trade geldi. E, elli altı e, altına on tane sana tahta vereyim mi diyor ki tahtalar aslında bizim işimize çok yarayacak. Ancak, e, şu an kabul edemem bunu çünkü çok para. Şimdi hemen buradan bir boost yapalım. Hadi Hasan sen yaparsın. Failed dedik. Bir daha deneyeceğim. Bir daha deneyeceğim. Çünkü hızlı bir şekilde artırmam gerekiyor benim bunun şeyini. Çok güzel. Artı bir damage'ini verdik. Şu an on üç oldu ve daha da olacak. Sen oyalanmasan mı acaba? Heh, hızlı bir şekilde çalışmaya devam. Hadi bakalım. kırk. Tamam dur. Sen şimdi buna gel. Bırak stamina'yı, sen buna gel. Senin pratiğini de hemen şuradan, e, can olarak değiştirelim. Gördüğünüz gibi bu şey gibi ya, halter gibi bir şey. Kaldırıp indiriyor. Hani güç kazanıyor. Ve bu gücün sayesinde de tabii ki güçlü oluyor. Şimdi moraller nasıl arkadaşlar? Senin moral düşük. Sana biraz içki verelim. Biraz moralini yükseltelim. Devam. Yarın uyutacağım. Şu an hala, e, çalışmaya ihtiyaçları var. Devam. O yüzden, e, şimdilik uyku yok kimseye. Gel dinlen. Devam. Evet. Asena sen de dinlen. Hızlı bir şekilde dinlenin. Sonra çalışmaya devam. Bu arada, e, kemik kıranın ben şeyini seçmedim değil mi? Hani otomatik olarak uykuya falan dalmayacak bu. Şuradan bir bakalım kemik kırana. Otomatik. Sana beş altın vereyim. Otomatik olarak uykuya dalma gibi bir durum yok. Tamam. Sana da beş. Tamam. Ki bu maaşları da aslında morallerini etkileyen şeyler tabii ki. Şimdi hemen devam. Asena sen de doldur. Sen de hemen devam edeceksin. Bu arada biz yeni araştırmaya geçeceğiz. Şu Asena dolsun. Hemen göndereyim. Tamam, sen de git. Hemen buradan, e, yeni bir research yapalım. Şimdi arkadaşlar, e, bir lig, lige katılabiliriz. Veya, e, başka binalar da açabiliriz. Kendi silah stilimizi oluşturabiliriz. E, ne yapabiliriz? Şu promosyon yapabilirim aslında. Çünkü birazdan artık savaşlara falan gireceğiz. Hani bir çeşitli yerlere poster asarak bir, e, insanları da böyle hani arenaya çekebilirim ki o insanlardan zaten para kazanacağım ben. Tamam, ilk başta seni araştıralım. Bir promosyon kasalım. Şimdi kemik kıran çabuk yoruluyor ancak yüz otuza çıkarmış canını, çok iyi. Canını yüz otuza çıkarması benim aşırı işime gelir. Sen, sen de on sekiz, sen de yirmi yap, sonra sen de biraz, e, canını geliştirelim.
Güzel, fena ilerlemiyoruz. E, zaten bir günümüz kaldı. Yarın e, tavernaya gideceğiz ki bu gece iki e, gladyatörümüzü de uyutacağız güzel bir şekilde. Aslında kemik kıranı ilk başta biliyorsunuz <laughs> temizlikçi olarak işe almıştık. Ancak bu benim çok işime yarayacak muhtemelen. E, Asena level beşte, kemik kıran level dörtte güzel bir şekilde gelişiyorlar. Devam. Yatma yok, yatma yok. Devam, çalış. Çalışmaya devam. Asena sen gel güzel bir şekilde dinlen biraz. yirmi çok güzel. Ee, şimdi senin skillini ben buradan tekrar şeye değiştireceğim ya. Pratiğini tekrar ben stamina mı versem acaba? Stamina, sen stamina'dan devam et. Tamam mı? Kemik kıran sen de bir e, seni de biraz damage'e verelim. Kemik kıranı e, yarından sonra e, damage çalışmasına vereceğim. O da en az bir on damage'e falan sahip olursa e, oldukça güzel olur. Şimdi karakterlerimizi yatırdık. Çünkü e, bugün büyük gün. Bugün tavernaya gideceğiz ve ilk dövüşümüze katılacağız. Şimdi Remus'la konuşalım. İşte hazır mısın diyor. Hazırım diyorum ve e, beraber göstereceğim. Şimdi öncelikle bizden bir karakter seçmemizi istiyor. Yani arenaya hangi karakter girecek? Asena girecek. Kontrol edelim. Şimdi burası arkadaşlar bir gişe gibi düşünün. Burada bir dilenci var. Buna hatta bir altın verelim. Burada gördüğünüz gibi ziyaretçiler var. Buradan işte her geçişte bize para verecekler. üç kişi geldi. Berbat. <laughs> Gerçekten berbat ama olsun. Şimdi burada e, Hero'muza e, çeşitli şeyler verebiliyoruz. Mesela bunu sadece kazanman gerekiyor diye böyle bir şey yapabiliriz. İşte kazanırsan ödül vere-, veririm sana falan da diyebiliriz ki ben ödül vereyim diyeyim ki ilk maçtan hani rezil olmayalım. E, start diyerek hemen e, geçelim. dokuz altın kazandık arenadan. Çok berbat <laughs> ama olsun. Ve ilk savaşımız başladı. Güzel, iyi vurduk. İyi vurduk gerçekten. Çok güzel. Tebrikler aslanım. Şimdi gördüğünüz gibi buradan dövüşten bir on altın kazandık. üç skill pu-, puanı kazandık. E, sandıktan bir şey çıkmadı ancak. Olsun, sorun değil. Şimdi buradan e, bonus verebiliyorum ben Asena'ya ve e, can olarak verebilirim, stamina verebilirim, damage verebilirim veya skill puanı verebilirim. E, candan ben devam etmek istiyorum. Canı olsun. Şimdi Remus'a gidelim. Görevi tamamladık çünkü. Oradan da bir para ödülümüzü alalım. Hemen e, sonrasında belki bir tane daha şey alabilirim. Gladyatör alabilirim. yüz seksen beş e, altında buradan kazandık çok güzel bir şekilde. Şimdi e, tekrar Remus da bizim konuşmamızı istiyor. Hani daha fazla hani kazanmak ister misin gibisinden. Biz de tabii ki diyoruz. Bizi üç gün sonra sanırım aslanlı bir e, arenaya sokacak. Yani aslanla kapışacağız. E, ve çalışmak için önümüzde üç günümüz var. Şimdi hemen e, arenamız şey arenadan çıkıp geldik. Şimdi Asena e, senin biz pratiğini stamina olarak yaptık. Yemeğini ye, al ödülünü de.
Hadi bakalım çalışmaya. Şimdi sen, sen de can olarak çalışmaya devam edeceksin. yüz elli sen iki yüz yap canını. Sonra damage'ine vereceğim senin. Şimdi görevimiz üç gün sonra, e, aslanlı bir arenada kapışmak. Okey. Research'ümüz hala devam ediyor. Çok iyi değil. Şimdi buradan aslında ben biraz geliştirme yapabilirim. Mesela, e, şunu, şuna bir upgrade yapabilirim. Ancak, e, gördüğünüz gibi gerekli ekipmanım yok. Onu da şu elli odunu işleyerek yapabilirim. E, bir tane daha mı biz alsak ya? Bir tane daha biz, e, şey alalım. Bir gla-, gladyatör alalım. O da hani odun üretsin bizim için. Hemen Place'ten tekrar markete gidelim. Veya şey de gladyatör yerine, e, direkt şey de alabiliriz. Heh, trader'e bakalım. yüz elli çok çok yüz elli. yüz elli çok fazla. Bunu alamam ben. Biz yine bir gla-, gladyatör şeyinden bakalım. iki yüz altın zaten. Hani iki yüz yirmi altı falan vardı bizim elimizde de. Şöyle gladyatörler bir gelsin. Ee, çalıştıracağımız kişilere bakalım. Şimdi kaç abi? kırka bir boş, otuza bir boş, kırka bir boş, boş, elliye dört. Okey, sen olursun, gel. Gel bakalım. Hemen eve gidelim. Seni direkt... Şimdi hoş geldin. Öncelikle şuradan hemen, e, senin otopratini kapattık. Bir tane içki verelim dedik. Olmadı. Olsun, sıkıntı yok. Sen bir pro-, senin bir profilinden biz sana şey yap-, ayarlayacağız şimdi. Bir türlü doğru sekmeyi bulamıyorum. <laughs> Ha, buldum. Evet, şimdi senin şöyle maaşını beş yapalım. Tamam mı? Sen abi bize biraz şey üret. Odun üret. Gel şurada çalışmaya başla bakalım. Ee, buna da tabii yatak alacağız. Ancak şu an paramız yeterli değil. Ee, boostlayalım. Kemik kıranı biraz boostlayalım. Çok güzel. Artı on can kazandı. Ee, seni de boostlayalım. Hemen sana da bir boost çekelim. Ve çok güzel. Senin de artı iki staminan arttı. elli sekiz. Tamam. Sen altmış ol. Direkt seni cana vereceğim ben. Burada da gördüğünüz gibi, e, güzel bir şekilde odun üretiyor. Bir stamina harcıyor tabii ki. Senin de bir ismini değiştirelim biz aslında. Profile gelelim. Senin adın ne olabilir? Çekiç Kıran. Çok uz-, ya isim şey sınırı var aslında. Ondan tam bir şey de bulamıyorum ama. Seni ne yapabiliriz? Seni ne yapabiliriz?
Senin adın da Kakao olsun. Kesinlikle bu ırkçı bir şey değil yalnız. İsim bulamadığım için. Evet, confirm diyelim. Sen biraz gel dinlen şurada. Bu arada isim önerileriniz varsa onları da tabii ki, e, yorumlarda belirtirseniz güncelleyebilirim. Tamam, sen altmış dört olduysan sen de gel dinlen biraz. Biraz hızlandıralım. Benim şeye ihtiyacım var. E, içkiye. Çünkü, e, ka-, moraller düşük. O moralleri benim yükseltmem gerekiyor. Şimdi sen kaldın ortalıkta. <laughs> Sen, sana ne yapalım biliyor musun biz? Sen biraz uyu. Sen git uyu biraz. Uyu, uyurken senin staminan dolar. Zaten gece az bir şey kaldı. Sen çalışmaya devam et. Asena, sende durum ne? Senin biz şeyini, pratiğini, e, can olarak güncelleyeceğiz. Seninkini de damage olarak güncelleyeceğiz. Tamam. Şimdi Kakao'yu da tabii ki güncelleyeceğim ancak onun henüz şu an sırası değil. Gördüğünüz gibi sekiz tane, e, bize tahta üretti bile. Şimdi quest ne kadar kaldı? O quest'e daha çok var. Henüz önümüzde daha çok zaman var. O yüzden, e, şimdilik acele etmeden devam edelim. Asena çalışmaya devam. Şu canını bir yükseltelim senin. Kakao devam. Odun üretmeye devam. Sanırım on şeyde mi upgrade? otuz beş istiyor abi. Senin çok çalışman gerekiyor Kakao. Haberin olsun. Sana da aslında bir tane yatak ayarlayabilir miyiz? Hayır, ayarlamayız çünkü paramız yok. Okey. Evet. Kaldı iki günümüz. iki gün boyunca da geliştirmelere tabii ki devam edeceğiz. Sen artık damage'e yöneliyorsun. Sen de gel biraz dinlen. Kakao'yu da biraz stamina'ya yönlendirmem gerekiyor artık. Senin de, e, açalım. Pratiğini de stamina yapalım. Hayır dur. Bu kemik kıranmış. Kakao, senin pratiğini de stamina olarak güncelledik. Doğru değil mi? Tamam. Herkesin oto, oto pratiği açık. Tamam. Şimdi bu çalışmak, bak kendi rızasıyla çalışmak istiyor. Yoksa şey yapabilir aslında. Hani çalışabilir burada. Şimdi research'ımız bitmiş. Ee, buradan, e, pasif olarak bir şey bonusu kazanıyoruz biz. Gayet güzel. Hemen buradan, e, bir research daha atalım. Şuna, şunu yapalım ya.
Şunu mu yapsak ya da? Ya da lige, lige, lige araştıralım ya. Çünkü benim paraya ihtiyacım var ve bu arada haydutlar geldi ve haydutlarla ilk savaşımıza gireceğiz arkadaşlar. Hemen e, fight diyerek savaşa da girebiliriz ya da elli altın vererek de hani onları e, başımızdan gönderebiliriz. Ancak ben savaşmak istiyorum çünkü savaşa aç gladyatörler. Buradan e, onlar on buçuk damage vururken biz totalde yirmi altı vuruyormuşuz ki biz çok rahat alabiliriz yani. Asena birini indirdi. Kemik Kıran'ı indirdi. Kakao indirdi. Bu kadar. Bu iş bu kadar arkadaşlar. Güzel bir e, galibiyeti. Tabii geliştirmeler arkadaşlar çok önemli. Gördüğünüz gibi kazandığımız için bir yüz altın hemen çektik oradan. Çeker çekmez de hemen buraya bir yatak kur koyalım. Çünkü Kakao'nun yatacak yeri yok. Hemen buradan Kakao'yu seçelim ve yatağı da ona atayalım. Tamam. Şimdilik iyi her şey. Bu arada iki günümüz kaldı görev için. Research'ımız da burada yapılırken e, Kemik Kıran'ın <laughs> staminası bitti. Ancak Kakao ve Asena dinlendiği için şu an e, giremiyor. Heh, Kemik Kıran yatma yatma gel. Yatma. Kalk. Çalış, şey yap burada. Gir havuza. Ben zaten ufak bir yatmayla da hemen toparladı aslında. Tamam, o zaman devam. Şimdi Kemik Kıran'ın modu çok düşük. Ben buna gidip marketten içki almam. Hani yeterli miktarda param da yok. Şuradan bir bakalım. Buy desek ne kadar alabildim acaba? Muhtemelen alamıyorum çünkü param hiç ilerlemiyor. Peki şey yapsak, ben biraz şey satsam, et satsam, bir tane de şey satsam, odun satsam, tamam. yirmi tane şey aldık, içki aldık. Şimdi bu içkilerle, evet şimdi kemik kıran iç abi, iç, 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 tamam yetmiş dört iyi. Senin de biraz moralini yükseltelim. Asena'nın zaten morali full çünkü e, aslında bizim ana şampiyonumuz ol, şampiyonumuz olduğundan kendisi haberdar bence. O yüzden onun modu yüksek. Evet arkadaşlar, şimdi Asena dinlenirken, Kemik Kıran çalışırken, Kakao da e, alet edevatla uğraşırken bu bölümü de burada sonlandıralım. Diğer bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.